Astana'ya gidiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı kutlamaları Kazakistan'da tüm coşkusuyla sürüyor. Kazak bisikletçi ve gazeteci Yernat Melsuli, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılını kutlamak için Kazak Türk bayraklarıyla süslediği bisikletiyle başkent Astana'da yüz kilometrelik tur yaptı. Öte yandan Çimkent şehrinde de bir sokağa Türkiye adı verilecek. Sevgili seyirciler, işte tüm bu gelişmelerin detayları için muhabir arkadaşımız Caner Salıbay karşımızda. Ondan alacağız ayrıntıları.
Evet Coşkun Ozan, Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılı, yüzüncü yılı kutlamaları Kazakistan'ın farklı bölgelerinde devam ediyor. Başkent Astana'da da öyle bir güzel etkinliği yapıldı. Kazak bisikletçi ve gazeteci Yernat Melsulı dün yüz kilometrelik yolu bisikletle kat etti ve sekiz saat boyunca başkent Astana'da yüz kilometre pedal çevirdi. Yernatoğlu turunu bisiklet tek başına yaptığı bisiklet turunu Türkiye Cumhuriyeti'nin Astana Büyükelçiliği'nde başlayıp başkent Astana'da yer alan Atatürk Anıtı'nda noktaladı ve T R T'ye yaptığı açıklamada kendi girişimiyle düzenlenen bu turu Bu turda Kazakistan ve Türkiye arasındaki kardeşlik ilişkilerine vurgu yapmak istediğini ve Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl kuruluşunun yüzüncü yılını bu şekilde tebrik etmek istediğini açıkladı ve geçen yıl Kazakistan'dan elli beş günde beş bin beş yüz elli beş kilometreyi kat ederek Türkiye'ye ulaştığını ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı Türkiye'de kutladığını açıkladı. Hatırlatalım, yarın Kazakistan'da Cumhuriyet'in Cumhuriyet Günü'nü kutlayacak. Böylece Kazak gazeteci Türkiye halkına en güzel dileklerini ileterek Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılını kutladı. Aynı zamanda Çimkent şehrinde de bir sokağa Türkiye adının verileceği açıklandı. Valilik tarafından yapılan açıklamada Çimkent şehrinde yer alan büyük parkın birisinin de Kazakistan-Türkiye dostluğu adını taşıyacağını açıkladı ve söz konusu sokak ve parkın açılışı da yakın günlerde gerçekleşecek. Aynı zamanda Kazakistan ve e, Güney Kore beş yeni yatırım projesi üzerinde çalışmalarını yapıyor. Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov ve e, Kore'nin Güney Kore Ticaret Bakanı An Duk-gın arasında söz konusu yatırım projeleriyle ilgili görüşme yapıldı ve Kazakistan Başbakanı Güney Kore'nin Kazakistan'ın en büyük on yatırımcı arasında olduğunu kaydetti ve şu anda Kazakistan'da yedi yüzden fazla Güney Koreli işletme ve şirketin faaliyet gösterdiğini açıkladı. Ortak ticareti arttırma konusunda Kazakistan hükümetinin ortak çalışmalara hazır olduğuna vurgu yaptı ve rakamları açıkladı. Kazakistan Başbakanı'na göre ortak ticaret geçen yıla iki buçuk kata artarak altı virgül bir milyar dolara ulaştı ve bu yılın sekiz ayında da yüzde on bir artış gösterdi. Son on sekiz yılda yapılan yaklaş, yatırım hacmi ise yaklaşık dokuz virgül on iki milyar dolara, dolara ulaştı. Başbakan ve Kore Ticaret Bakanı görüşmesi sırasında yapılacak yeni beş yatırım projesi üzerindeki çalışmalar da denetlendi ve Başbakan söz konusu projelerin orta hacminin bir buçuk milyar dolara yaklaştığını belirtti ve Ticaret, Güney Kore Ticaret Bakanı da Kazakistan ile işbirliği sürdürmeye hazır olduklarını açıkladı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Biz de Caner Salıbay'a teşekkür edelim. Kazakistan gündeminden notlar böyleydi.